Herkese merhabalar arkadaşlar. Son dönemde yoğunlukla karşılaşılan bir soru tipi. Artık sorular çoğunlukla şekil, üçgen, dörtgen şeklinde değil de analitik geometride ve genel geometride bir sözlü ifade öbeğiyle bizim bunu canlandırmamız, resmetmemiz bekleniyor. Bu da onlardan birisi. İki tane paralel doğrudan bahsediyor ve bu orta noktaları daima y eşittir x artı 5 doğrusundan geçtiğini söylüyor. İki tane paralel doğruyu eğer böyle resmedersek, ortalarından geçen bu doğruyu da böyle resmedersek, yani y eşittir x artı 5 doğrusunu. Şimdi burada ben bu doğrunun denklemini y eksi x eksi 5 eşittir 0 şeklinde yazacak olursam, herhangi iki tane nokta arasındaki uzaklık daima eşit olacağından bu birbirleri arasındaki doğrular arasındaki uzaklıklar da birbirine eşit olacaktır. İki doğru arasındaki uzaklığı biliyoruz ki biz C1 eksi C2 sabitleri farkının karekök içerisinde a kare artı b kare şeklinde bakılıyordu. Ama burada doğruların arasındaki net uzaklığa ihtiyacımız yok. Çünkü o x ekseninin kestiği noktaların apsisleri toplamı soruyor. Ben yukarıdaki doğrunun denklemine y eksi x eksi 5 artı k dersem, y eksi x eksi 5 eksi k da aşağıdaki doğrunun denklemi olacaktır. Bu c'ler farklarının birbirine eşit olması için. Dolayısıyla eğer benim doğrumun birisinin denklemi bu, diğeri de buysa, o x eksenini kestiği noktanın apsisleri toplamını arıyorsam y'lerine 0 verebilirim. Buradaki y'ye 0, buradaki y'ye de 0 verdiğimde yukarıdan gelecek x 5 artı k, aşağıdan gelecek x de 5 eksi k geleceği için, eksi 5 eksi k ve eksi 5 artı k olduğu için bana sadece bu iki değerin toplamı kalacaktır. Çünkü apsisler toplamı sorduğu için k'lar gittiği için eksi 10'u bulup işaretleyebiliriz. Şimdi 14. soruda ise analitik düzlemde bu sefer bir şekil vermiş. 0'a 4 ve 0'a 6, 0'a eksi 4 ve 0'a 6 noktalarını geometrik bilgimden buranın uzunluğunun 4 olduğunu, C'nin de 6 olduğu için buranın da 6 olduğunu ve toplamın 10 olduğunu görebiliyorum. Dik üçgen var burada. Klasik bir alfa, beta dediğimde buraya da tekrar beta gelecektir. CDA üçgeni ile CDA üçgeni ile benzer olacaktır. Beta'dan başladığım için B, 90'a gidelim. O ve A üçgeni birbiriyle benzerdir. Biz bu üçgen için, şu altın çizili üçgen için beta karşısına eğer ben buraya K buraya da K diyeceğim için beta karşısına K dersem diğer üçgendeki beta karşısı 4. Yine ilk üçgendeki 90 karşısı 10 sa BOA üçgeni için 90 karşısı da 2K olacaktır. 2K karenin 40 olduğunu görüyoruz. K karenin 20, K'nın da 2 kök 5 olduğunu yazabiliriz. Burasının tamamının 4 kök 5 olduğunu, eğer bu uzunluğun 4 olduğu, bu uzunluğun 4 kök 5 olduğu bir üçgende OB uzunluğunun da 8 olduğunu görebiliriz. 4 kök 5'in karesi eksi 4'ün karesinden. Şimdi ben D noktasının orijine olan uzaklığı için koordinatlarını bulmam gerekiyor. Şuradan basit bir orta dikme, yani ben bir orta taban çekecek olursam şu uzunluğunun 2, bunun yarısından, diğer şu uzunluğunun da 8'in yarısından 4 olduğunu görebiliriz. Benim için D noktasının orijine uzaklığını bulacak olursak ben D'nin koordinatlarının pekala 4'e eksi 2 olduğunu görebilirim. Orijine olan uzaklığı da 16 artı 4'ün karekökünden karekök 20, o da 2 kök 5 bulup işaretleyebiliriz.